Ee, şimdi Kıbrıs Barış Harekatı'nın öncesini, sonrasını e, ve tabii ki stratejik önemini konuşacağız. Değerli konuğum Uluslararası, Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Yaprak Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Az önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması vardı ve önemli mesajları da vardı ama isterseniz öncelikle Kıbrıs'ın stratejik önemiyle başlayalım Sayın Gökçe. Neler söylemek istersiniz?
Evet e, Yaprak Hanım, Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nin e, kontrol olma, oradaki yurttaşlarımızın e, barış içerisinde, huzur içerisinde yaşaması için yapılan e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü kutlu olsun.
Evet.
Bölgeye barış getirsin. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi Kıbrıs Adası Doğu Akdeniz'de bulunan en büyük adalardan bir tanesi. Akdeniz'in de hemen hemen en büyük adası. Ve e, Kıbrıs Adası günde yirmi, e, günde iki bin ila beş bin arası ticaret gemisinin faaliyet gösterdiği ve birçoğunun da Süveyş Kanalı'nı kullandığı e, bir e, bölgede, Süveyş Kanalı kontrol altına tutabilen bir bölgede. Orta Doğu'nun girişi sayılan Levant bölgesini kontrol eden, yani Suriye, İsrail, Filistin kıyılarını kontrol edebilen bir bölgede. E, Kafkasya'yı kontrol edebilen bir bölgede. Bugünkü gelişmiş teknolojilerle e, Kıbrıs Adası'na yerleşen ve Kıbrıs Adası'ndaki e, merkezleriyle Kafkasya'ya kadar olan bölgede tüm e, iletişimi ve buradaki hava e, e, harekatını kontrol edebilecek seviyede. Karadeniz keza öyle. Ege Denizi öyle. Dolayısıyla Kıbrıs Adası'nın jeopolitik, jeostratejik e, öneminden ve bulunduğu coğrafi konumdan ve bu şekilde kısaca bahsetmek mümkündür. Doğu Akdeniz'in e, tam bir merkezinde yer alan, kontrol altında alan, olmazsa olmaz e, sabit bir e, uçak gemisidir, savaş gemisidir e, Kıbrıs Adası. Ve Türkiye ile Anadolu kıyılarında yakın olması sebebiyle Türkiye'nin de mutlaka Kıbrıs Adası'na sahip olması gerektiğini belirtmek gerekiyor.
Hocam tabii bir yandan da baktığımızda birçok ülkenin de Akdeniz'de hakimiyet kurmaya çalıştığı bir dönemden de geçiyoruz.
Bunun
Zaten yüzyıllardır da aynı e, içgüdüyle e, savaşan ya da işte mücadele veren ülkeler de var. E, bu açıdan da Akdeniz oldukça önemli, öyle değil mi?
Yaprak Hanım, bin üç yüzlü yıllardan itibaren Kıbrıs, o dönemin Kıbrıs Kralı ile Karamanoğlu Beyliği arasındaki mücadele, bin beş yüzlü yıllarda Osmanlı'nın oradaki mücadelesi, Kıbrıs'ı elde etme mücadelesi. Kimlerle? İşte Kıbrıs'a sahip olmak isteyen diğer ülkelerle. Keza e, işte İngilizlerin işgalinden sonra o bölgede e, işte İngilizlerin varlığını devam ettirme mücadelesi, bir türlü bölgeyi terk etmeme, garantör ülke olma sıfatıyla bölgede varlığını sürdürme çabası, İngilizlerin oradaki barış gücü adı altında bulunduğu yerde Amerika Birleşik Devletleri'nin gözetleme ve dinleme istasyonları kurması, Aya Nikola istasyonu çok önemlidir. Biraz önce bahsettiğim tüm bölgeleri kontrol altına almaktadır. Yine e, işte bu ülkeler, mesela bakın Fransa'nın, Fransa bin dokuz yüz on üç yılında e, Anadolu'nun güney kıyılarını ve Güneydoğu Anadolu bölgesini işgal etmek isterken e, Kıbrıs'ta Ermeni taburlarını konuşlandırıp orada onları eğitip daha sonra e, Hatay'ın Dört Yol ilçesine çıkarma yaparak, İskenderun'a çıkarma yaparak e, e, Anadolu işlerine kadar, Gaziantep'e, Urfa'ya kadar ilerlemek istemiştir. Bunu e, göz ardı edemezsin. Mesela Fransa'da bin dokuz yüz on üçte kullanmıştır. Keza yine e, Filistin'de bir Yahudi devleti kurulurken o bölgede e, Almanya'dan, Romanya'dan, Polonya'dan, Hitler zulmünden kaçan Yahudilerin e, ilk önce Kıbrıs'a geldiklerini, Kıbrıs'ta geçici ikamete tutulduklarını, hatta ve hatta İngilizlerin Kıbrıs'ı bir Yahudi yerleşim merkezi haline getirme çabasına e, şahit oluyoruz. Ardından tabii bu gerçekleşmiyor, Filistin kıyılarına gidiyor. Ama bu niyet, bu düşünce halen daha e, terk edilmiş değil. Bugün Kıbrıs adasının ikinci bir Filistin yapılma çabası masumane, masumane ticari ilişkiler, e, konut alma, arazi satın alma, ticari ortaklıklar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Buna da dikkat çekmek gerekiyor. O proje halen daha devam ediyor. O projenin siyasi bir ayağı, Sayın Cumhurbaşkanımızın da satır aralarında belirtmiş olduğu gibi bugün İsrail'in, İsrail'in ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO üyesi yapılmak istenmesinde net bir şekilde görebiliyoruz bugünkü projeleri. Yani bu iki ülkenin, iki daha doğrusu Güney Kıbrıs Rum kesimiyle İsrail Devleti'nin NATO üyesi yapılması demek, bu bölgedeki işte o sizin bahsettiğiniz ülkelerin halen daha Kıbrıs üzerindeki niyetlerini ve politikalarını, hedeflerini net bir şekilde açıklamaktadır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetimi askerleriyle tatbikat yapıyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum yönetimi subaylarını New Jersey eyaletinde eğitime alıyor. New Jersey eyaletiyle Güney Kıbrıs Rum yönetimini kardeş ilan etti. Orada eğitime tabi tutuyorlar. Bunları göz ardı edemeyiz. Bu gelişmeleri göz ardı edemeyiz. Nasıl ki bugün Amerika Birleşik Devletleri Türkiye karşıtı politika izleyen tüm ülkelerle e, ta, e, askeri tatbikatlar yapar, yaparken Ermenistan, P K K, bakın ülkeyi çıktı terör örgütünden bahsediyorum. P K K ile bile askeri tatbikat yaparken bugün Güney Kıbrıs Rum yönetimleri de askeri tatbikat yapmaktadır.
Yani ebedi, ebe, ebedi düşmanlıklar oluşturarak e, orada sürekli bu fay hatlarını diri tutmaya çalışıyorlar.
Askeri tat
Yani iki ülke belki anlaşsa bile, daha doğrusu taraflar anlaşsa bile, öyle değil mi? E, diğer ülkelerin e, mutlaka işte e, bir takım girişimleriyle e, bu fay hattı diri tutuluyor.
Yaprak Hanım, kesinlikle öyle. Ama şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bu fay hatları diri tutulurken e, her e, yani bu Yunanistan'da ve Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki yeni nesil de onların meşhur işte hayali idealleri doğrultusunda eğitiliyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. En son İzmir'de konser vermek için davet edilen Yunanlı sanatçıdan örnek verebiliriz. Atatürk'e katil diyebiliyorlar çünkü öyle öğretiliyor. Türk ordusuna katil diyebiliyorlar çünkü Türk ordusu onları İzmir'de denize döktü. Ama niçin denize döktü diye sorduğumuzda buna cevap veremiyorlar. Çünkü bu bölgeleri kendilerinin ilan ediyorlar. Kendilerine ait olduğunu düşünüyorlar. Halbuki yüzyıllarca geçmiş. Siz zaten dört yüz yıl Atina e, Osmanlı egemenliğinde kalmışsınız. Yani dört yüz yıl büyük bir şeydir. Bugün halen daha Ayasofya önüne gelen yirmi yaşındaki bir delikanlı bizim nihai hedefimiz burayı almak, kilise haline getirmek diyorsa o zaman e, bu sadece yabancı ülkelerle düşünülmemeli. E, bunların zihniyetinin ortaya çıktığını, net bir şekilde ortaya çıktığını görmemiz gerekiyor. Yine Yunanistan Savunma Bakanı'nın dört gün önce Kıbrıs'ta yapmış olduğu açıklama hiç göz ardı edemeyiz. Orada yapmış olduğu açıklamada işte Kıbrıs'taki darbenin Kıbrıs'a nasıl e, zulüm getirdiğini, ki darbe sonrasında yaşananları aslında o darbenin Türklere zulüm getirdiğini ve Türkiye'nin Kıbrıs'a e, barış ve adalet, huzur getirmek için harekat yaptığını hepimiz biliyoruz.
Evet. Hatta başlarda da e, yani Sayın Ecevit'in başlatmış olduğu harekatta Birleşmiş Milletler tarafından da Türkiye'nin atmış olduğu adım haklı bulunmuştu.
yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş
E, hatırlayacak olursak. E, bir yandan da bununla birlikte şunu da sormuş olayım. Hazır Dendias'ın açıklamalarına siz temas ederken e, bugün Mitsotakis'ten benzer bir açıklama bekliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanı az önce konuşmasında e, buna da vurgu yaptı. Ne dersiniz?
kesinlikle bekliyorum. Yani eğer Mitsotakis'ten gelmese Dendias'tan gelebilir. Çünkü Mitsotakis e, şimdi e, kadife eldiveni e, oynuyor. Kadife yumruğu oynuyor. Onlara göre demir yumruğu da e, Dendias oynuyor. Ama ikisi danışıklı dövüş yapıyor. Öyle diyelim. Mitsotakis iki ülke arasındaki ilişkileri şimdilik iyi tutmaya çalışırken Savunma Bakanı e, diğer taraftan e, bizlere e, tehditvari ya da işte geçmişteki düşmanlıkları hatırlatıcı konuşmalar yapıyor. Yani burada Mitsotakis belki konuşmayabilir, bekliyoruz ama konuşmayabilir. Onun adına Dendias'tan bir açıklama gelebilir. Çünkü Dendias daha şahin bir yapısı var. O da ayrı bir konu. Ama dediğim gibi bakınız yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi bugün bin dokuz yüz yetmiş dörtten önce, yirmi Temmuz'dan önce neler yaşandı?
Çocuklar, kadınlar küvetlerde katli, e, katledildi. E, köyler basıldı. İnsanlar katledildi. Yerlerinden, yurtlarından oldular. Burada asimilasyon, asimilasyon politikası uygulandı. Türk halkı asimile edilmeye çalışıldı. Bunun benzerini de Kıbrıs'ı, Kıbrıs'ı bir bütün olarak, Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs Adası diye, Kıbrıs diye bir bütün olarak Avrupa Birliği'ne alarak yapmak istediler. Yani Avrupa Birliği'nin, e, Avrupa Birliği vatandaşı olmanın onlara göre nimetlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına bir nimetmiş gibi sunarak e, kaleyi içten fethetmeye çalıştı. Ama Kıbrıslı Türkler buna aldanmadı. Kıbrıslı Türkler e, bu politikaya inanmadı. Ve şu anda da Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Türkiye'nin Annan planı çerçevesinde e, barış gelebilsin diye, o, sorunlar çözülsün diye federasyon teklifini dahi onlar reddettikten sonra bin pişman olarak halen daha federasyonda diretiyorlarsa artık bize diyelim ki geçti borun pazarı diyelim. Dolayısıyla artık orada federasyondan ziyade iki devletli çözüm, iki devletli, ege, iki egemen devletli çözümden bahsetmek gerekiyor. E bunun da hızlı bir şekilde Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dost ve kardeş ülkeler tarafından tanınması vasıtasıyla gerçekleşmesi gerekiyor. Buradan da onlara da çağrımızdır bu. Yani dost ve kardeş ülkelere çağrımız, Türkiye ile ilişkiler kurmak isteyen ülkelere çağrımız budur. Batılı ülkelerden bir şey beklemiyoruz Yaprak Hanım. Onlardan e, hiçbir şekilde bir hareket beklemiyoruz. Çünkü Avrupa Birliği'ni almaları, NATO üyesi yapmaları, silah ambargosunu kaldırmaları, bütün bunlar e, geleceğe yönelik politikalardır. Batılı ülkelerin Kıbrıs Adası üzerinde, Türksüz bir Kıbrıs Adası üzerinde, Türk'ün olmadığı bir Kıbrıs Adası üzerindeki emellerinden başka bir şeyleri yoktur ve e, bunu da oradan beklemek mümkün değil. O zaman iş geriye e, bizle dost ve kardeş olduğunu belirten, Türkiye ile birlikte hareket eden ülkelerin Kıbrıs'ı amasız, fakatsız, e, bahanesiz bir şekilde e, tanıması gerekmektedir. Kıbrıs'ın da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hızlı bir şekilde Türk devletleri topluluğuna daimi üye, gözlemci üye statüsüne daimi üye olması gerekmektedir. Bunun en önemli adımlarından bir tanesini Azerbaycan'da gördük. Şuşa'da oradaki tören geçişinde Kıbrıs bayrağını görmek oldukça önemliydi. Ve bunlar yavaş yavaş olacaktır ama hızlandırılması gerekiyor. Artık zamanı geldi diye de düşünüyorum.
E, geçtiğimiz dönemde Rusya'yı da konuşmuştuk hocam bu yönde. E, bir adım bekleniyordu ama.
E, tabii Rusya'dan bekleniyordu. Hatta Ruslar e, orada bir e, Rus konsolosunun attığı adımlar vardı, yaptığı açıklamalar vardı. Oldukça önemliydi. E, tabii Yaprak Hanım, burada Türkiye'nin politikalarına da bakmak gerekiyor. Yani e, şimdi bu adımlar gerçekleşirken e, Vilnius toplantısında, geçen yıl NATO Liderler Zirvesi'nde Vilnius toplantısında Türkiye'nin e, geçici olarak almış olduğu kararlar, bana göre geçici, şu anda ondan da vazgeçildi diye düşünüyorum. Mesela İsveç'in NATO üyeliği.
Evet.
E, biz İsveç'in NATO üyeliğini Vilnius'ta açıklarken o dönem içerisinde vize muafiyetinden bahsettik. Avrupa Birliği vize muafiyetini e, genişleteceğinden bahsettik. Avrupa Birliği üyeliğini e, tekrar masaya yatıracağından bahsettik. Bu konuda İsveç'in yardım edeceğinden bahsettik. Ama aynı yerde duruyoruz. Vize daha da sorun olmaya başladı. Bakın geçen yıl Vilnius'tan sonra ne adım atıldı vizeyle ilgili Avrupa Birliği'nden Türk vatandaşlarına yönelik ya da Türkiye'nin, evet,
Şimdi kimse alamıyor bile hocam. Yani bu sene çok ciddi sıkıntılar da yaşanıyor.
şimdi karşı taraftan Rusya'dan ya da bir başka ülkeden bir e, olumlu adım beklerken bizim de attığımız adımlara da dikkat etmemiz lazım. Yani aslında çuvaldızı biraz kendimize batırmamız lazım. Orada e, yaptığımız açıklamalar, e, bu, biz bunu bilim adamı olarak belirtmemiz lazım mutlaka. Devletimizi seviyoruz ama bunu da belirtmemiz lazım. O gün açıklanan ve Türkiye'nin destek beklediği konulardan hiçbirinden destek gelmemiştir. Bakın halen daha F on altılar konusunda kriz yaşanmaktadır. F on altılar halen daha Türkiye'ye teslim edilmemiştir. Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün Amerika ziyaretinde F on altılarla ilgili açıklama yaptı. Biden'la bunu ilettim. Biden da sorunu çözeceğini söyledi. Hani sorun çözülmüştü, Amerika çözmüştü, sorun kalmamıştı demişti. Demek istediğim bu. Yani e, evet, Kıbrıs e, bazı politikalara bağlı olarak tanınmıyor olabilir ama bu e, sarih tanımadır. Sarih tanıma olarak şu anda cari değil ama zımni olarak işte Ruslar orada konsoloslukları var, başka bir yerde Lefkoşa konsolosu faaliyet gösteriyor, ticari ilişkiler var, e, ikili kültürel ilişkiler var. Bunlar uluslararası alanda, uluslararası hukukta zımni tanıma olarak geçiyor. Sarih tanıma büyükelçiliğin açılması, karşılıklı diplomatik ilişkilerin kurulması anlamında olduğu için şu anda bu gerçekleşmiyor. Ama bunun da hızlı bir şekilde gerçekleşmesi lazım ve Türkiye'nin de buna destek olacak politikalar üretmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Bunlar ne olabilir hocam? Ee, az önce Sayın Cumhurbaşkanı da işaret etti. Buradaki en önemli hedeflerimizden bir tanesi orada izolasyonların kaldırılması, ambargoların kaldırılması. Bir yandan da bir tehdit de var güneyde. Siz de konuşmanızın başında bahsettiniz. Ee, müthiş bir silahlanma da söz konusu tabii ki. Ama aynı zamanda e, geçit vermeyecekleri bir durum da var ki o da federal yapılanma orada. E, buna da kesinlikle karşıyız dedi. E, bu dediğimiz hususlar, olumsuzluklar hangi program çerçevesinde kaldırılabilir? Hangi adımlar atılabilir?
Şimdi uluslararası ilişkilerde eğer e, bir şey elde etmek istiyorsanız, elde etmek istediğiniz ülkenin de e, sizden bir talebi olacaktır. O talebi e, menfaatleriniz çerçevesinde e, kabul etmeniz gerekiyor. E, Karşılıklı kazan kazan formülü içerisinde. Yoksa e, boş yere kimse bir e, tavizde bulunmuyor. Taviz demeyelim de bir e, karar vermiyor. Bu, maalesef böyle tarih boyunca da böyle olmuştur. Uluslararası hukukun, uluslararası ilişkilerin temel dinamiğidir. Bu temel kuralıdır. Şimdi böyle olunca e, diğer ülkeler de Türkiye'den e, Türk Kıbrıs konusunda Kıbrıs'ın tanınmasıyla ilgili olarak bazı hususları olabilir, talepleri olabilir. Bunların net bir şekilde gözden geçirilerek milli politikalar çerçevesinde bunların da kabul edilmesi gerekiyor. Çok fazla bir şey de istenmiyor, istenmiyor olabilir. Yani mesela işte dost ve kardeş ülkeler dediğimiz e, şu anda mesela Azerbaycan, Pakistan, e, Libya, İran gibi, bakın bunlar hepsi Türkiye'nin bu bölgedeki hemen hemen komşuları, iyi geçindiği, yıllardır savaşmadığı ülkeler.
Hocam bir yandan da e, özür dilerim araya giriyorum ama işte bahsetmiş olduğunuz ülkelerin vatandaşlarının da tatil yaptığını da biliyoruz bu arada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Rusya, Rusya. İşte, işte zımni tanıma bu. Eğer uçak girip geliyorsa bu zımni tanımadır e, Yaprak Hanım. Yani ben seni bir diplomatik faaliyette bulunmuyorum ama vatandaşlarımın gitmesine izin veriyorum, uçak kaldırıyorum, havalimanlarını kullanıyorum. Yani zımni olarak tanıyorlar. Ama neden diplomatik ilişki kurmuyorlar? Çeşitli politikalar var. Mesela herhangi bir ülke bendeki ayrılıkçı gruplarda e, bağımsızlığını ilan ederse diye bir mazeret ileri sürebilir. Yani bununla ilgili e, yapılan kapalı kapılarda görüşmeler var. O zaman ne olacak? Kıbrıs ayrılıkçı bir ülke ya da bağımsızlığını isteyen bir ülkeden kopmuş bir ülke olarak adlandırmamak lazım. Bazı ülkelerin çekincesi bu. Kıbrıs bir ülkeden kopmuş bir ülke değil. Bağımsızlığı zaten bağımsız olan o, o bölgede yaşayan, Türkiye'ye bağlı olan, Türkiye'nin de garantörlüğünü devam ettirdiği bir ülkedir. Sonradan ülke bağımsız bir devlet haline gelmiştir. Türkiye'nin kontrolü altındadır. Türkiye oranın garantörüdür. Yani bazı hususları elma ile armudu birbirine karıştırmamak lazım. Ama uluslararası alanda, yok Avrupa Birliği'ne üye olma konusunda, Amerika ile ilişkiler konusunda biz Kıbrıs'ı tanırsak neler başımıza gelebilir gibi bazı yaklaşımların iyi anlatılması lazım karşı tarafa. Bunların olmayacağının, olmaması gerektiğinin tarihi belgelerle anlatılması lazım. E, bilimsel açıklamalarla anlatılması lazım ki bazı şeyleri televizyonlarda da konuşmak pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla bütün bunları e, diplomatik ilişkilerde, karşılıklı konuşmalarda anlatmak gerekiyor. Nasıl ki, bakın çok önemli bir örnek vereceğim. Nasıl ki İkinci Karabağ Savaşı, bu en son yapılan e, savaşta İranlı yetkililerin Azerbaycan'ın yapacağı o operasyonu, harekat değil mi? Operasyon denmişti. Yani iki bin yirmi ikide başlayan değil, yirmide başlayan değil, daha sonra geçen yıl yapılan E, İranlı yetkililerin e, çekince koyması koymuşlardı. Ardından dört tane İranlı general Bakü'ye çağrılarak kendilerine bu operasyonun gerekliliği e, bizzat aktarıldı e, ve buradaki Zengezur koridorunun e, ile ilgili nihai hedefin İran'la lehine olduğu anlatıldığı andan itibaren İran buradaki çekincesini kaldırdı ve e, Azerbaycan son noktayı koydu. Daha önce anlaşılma e, yapmış olduğu harekatta elde edilemeyen bazı iki üç tane kasaba ve il vardı. Onlar da e, Ermenistan'dan aldı. Oradaki faaliyetlerinden kurtardı Ermenistan. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yani nihai olarak söyleyeceğim şu. E, mutlaka ve mutlaka e, karşılıklı diyalog, e, bazı tezlerin bizzat muhatabına söylenmesi ve bizzat muhatabının yüzüne anlatılarak bu tezlerin e, savunularak karşı tarafın ikna edilmesi lazım. E bunu yapmadığınız takdirde e, karşı tarafın da böyle söylemleri üzerine hareket ederseniz de işte e, Kıbrıs'ın tanınma süreci uzayıp gidebilir. Ama bizim istediğimiz e, bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtmiş olduğu gibi e, bu adımların atılması, hızlı bir şekilde atılması. atılması. Mesela gönül isterdi ki bugün e, dost ve kardeş ülkelerin e, bunu tanıma açıklamasının yapılması, bu törenlerde yer almasını isterdik.
Peki.
Bu da e, çok da büyük bir destek olurdu diye düşünüyorum ben.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli katılımlarınız için, e, bu önemli günde bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe konuğumuzdu. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından buradayız.